değil mi diye. Eee e, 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 işte. hemen hemen cevap vermiş pazartesi Bana günü sabahtan ne vereceğim Diye. E sen varsın bir tek kurtardın. Oğlum niye ben varım? Ümit var. Onun Otel iki, abi oteller çıkıyor. hariç ipi çekildi ya. Yok ki. Neyse terlik göndermez. Ah. Oo. Ümit. ümit ne, ne oluyor? Ümit. Ümit. O Tokyo'nun bir kirasına bakar mısınız sadece? Paran kalmadı Ümit. Ne diyorsun? Hayır ben baksam ne olacak ama. <laughs> Lan. Arkadaşlar. Sen bir Tokyo gelsen ya. Çünkü ya böyleyiz böyleyiz. ya. Bilgi Bitti bir Tokyo oyun. yap be. Bitti ki ben kaybettim şunu. hala <laughs> da mı <Adamları> satıyor da? <laughs> Atilla yardım et. <laughs> Tutu kollarımdan düşerim şimdi. Ya geri çık yavrum. Bilge tuuuu. Ya abi ama hayır ya. Ya ona verme artık <gülüyor> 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 Atilla, yeter. Atilla yeter yeter. Bilge o parayı Aa, alırım artık, dedim. Altın, başa, başa. Yalnız 6 milyon çok büyük para. Şu Tokyo'ya bir gelsene ya. Altın. Yok canım ben çekini kapatacağım. <laughs> İyi gelir. De... Biz fakirler aramızda çatışıyoruz. tüm şehirleri satın